Oyun canavarı.
Al tekrar eline. Koş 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 koş. Şimdi. Oo, süpersin Ata.
Eren.
Ata on beş puan aldı. Bakalım ne kadar uzağa atmış. Şimdi yazacak. Çocuklar siz de çekilin.
Gel bakalım çekil. Baba. Koş bakalım Deren. Elimi orada. Ah.
At bakalım.
Woo.
Oo.
Deren de çok iyi atış yaptı.
Deren de evet. otuz beş puan aldı. otuz beş metre. otuz dört nokta yetmiş iki metre atmış.
Oynamayacağım bunu.
Hadi bir tane dene dayıcım sen de. Hadi çabuk.
Beş metre.
Birinci tur bitti şimdi. İkinci turda dene sen de.
Erkek.
Hadi geç kameranın karşısına. Kaldır elini.
Erkek de var.
Al eline. Heh, tamam koş. Koş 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 koş. At şimdi. Oo, bak en iyi sen attın. Bak gördün mü?
Deren de çok güzel attı.
Evet. Ama evet Deren'den bir beş metre geriye attın sen. otuz bir metre.
Hop.
Olsun, çok güzel.
Ya hep bana erkek geliyor. Ataya kız, ataya erkek, Deren erkek.
Hadi bakalım Ata nasıl alacak. Bakalım bakalım. Oo.
Güzel attım.
Mükemmel at. Hadi başladı. Al eline dayıcım sen de.
Koş, koş.
Koş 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 koş. Nasıl koşuyorsun? At. <laughs> Bak böyle ileriye doğru biraz yukarıdan atman gerekiyor.
Ya. Sıra sende. Şöyle mi?
Evet.
Şöyle mi?
Şimdi derinde sıra. Hadi bakalım.
Zeynep sana kız geldi.
Bak kız geldi sana bu sefer. At bakalım. Oo, ama faul yaptın. O çizgiyi geçmeden atman gerekiyordu. Bir daha yap hadi. Çok fazla koştun.
Ama erkek çıkacak.
Ama hadi Ata koş şimdi. At. on metre atabildin. Hadi Derin sıra sende. E tamam hadi bir tane daha at bakalım.
Top var.
Hadi koş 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 koş. Şimdi. Aa, yirmiye kadar atabildin evet.
Ya çok güzel oldu ya. Çok güzel kardeşim yani.
Evet süper attın. Bakalım Derin kaç metre atabilecek?
Helal gelin.
Hadi at bakalım. At.
Kahvelerinizi alın.
Bir daha atacağım.
Faul yaptın. Çizgiyi geçtin çünkü.
Sana
Hadi al elini önce ciriti. Evet, koş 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 koş. At. E, gene faul yaptın dayıcım. Çok fazla koşma, o çizgiyi geçmeden atman gerekiyor.